Merhaba, ben Mustafa Çetiner. EnPOS Satış Denetim Müdürü olarak görev yapıyorum. Öncelikle sektördeki gelişmeler ışığında önümüzdeki dönemin hepimiz için verimli ve bereketli olmasını diliyorum. EnPOS olarak perakende sektörünün teknolojik ürünleri yazar kasalar başta olmak üzere bilgisayar bağlantılı satış noktası terminalleri, ön ve arka ofis yazılımları, kampanya uygulamalarında toplu çözümler sunabilen teknolojiler üretiyoruz. 30 yıllık tecrübemizle ürünlerimizin tamamı Türk mühendisler ve teknik ekiplerimiz tarafından geliştiriliyor. Pazara ulusal emek ile Türkiye'de üretilen ve kullanıcılara değer katan ürünleri sunuyoruz. Tüm işlemlerin sorunsuz, hızlı, tek bir noktadan ilerlemesine olanak sağlayan yazar kasalarımız, üstün dayanıklılık ile beraber sağladığı kullanım kolaylığı sayesinde perakendecilerin müşteri deneyimini en üst noktaya çekmesine yardımcı oluyor. EnPOS olarak tüm işletmelerimize fayda sağlıyor, yatırım maliyetlerini düşürüyoruz. Ayrıca kurulum ve teknik ekibimizin desteğiyle müşterilerimizin her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. Tüm bunları yaparken temel amacımız müşteri odaklı bakış açımız ile onlardan gelen talep, öneri ve geri bildirimleri etkin şekilde değerlendirerek memnuniyetlerini sağlamak. Paydaşlarımızdan bize gelen ilgili talepleri çok hızlı değerlendiriyor, sektörün o anda ihtiyaç duymuş olduğu tüm gereksinimleri karşılamak için ekiplerimizle birlikte var olan gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. En çok önem verdiğimiz konu ise sahadaki operasyona sahip olan müşterilerimizin operasyonel ihtiyaçlarını yerinde hızlı, verimli bir şekilde çözebilmektir. Aynı zamanda amacımız onların mevzuat gereği yerine getirmek zorunda oldukları tüm gereksinimleri de rahatlıkla karşılayabilecek sistemleri yaratmak. Bizim için en önemlisi sahadaki birçok satış noktasına, bayilere, merkeze ve diğer tüm ihtiyaç sahibi alanlara çözümün anında ulaştırılması ve doğru kararların doğru zamanda alınabileceği, maliyetlerin minimuma indirilebileceği bir ortam sağlamak. Bu topraklardan doğan yerli bir firmanın dünyadaki herhangi bir firmayla rahatlıkla rekabet edebilecek noktada olduğunu ispatlamaya devam etmek istiyoruz. Bu amaçla yurt dışındaki perakendecilerle temaslarımız, yurt dışı projelerimiz devam ediyor. Yurt içindeki pazarda ise sahada binlerce müşterimize hizmet veriyoruz. Özellikle geçtiğimiz dönemde perakendeye özel muhasebe yazılımı üreten firmalara entegre olabilen cihazımızı sahaya sunduk. Perakendede özellikle DineMaster adını verdiğimiz CRM tarafında tüm bu sistemleri beraber yönetebileceğiniz ürünümüzle var olmaya devam ediyoruz. Söz konusu ürünümüz rahatlıkla binlerce kasayı aynı anda yönetmenizi sağlamakla beraber tüm pazarlama ihtiyaçlarınızı kampanya, promosyon, SMS gibi müşteriye doğrudan iletişim kurabileceğiniz araçları sunabiliyor.
DineMaster ile müşterilerinize özel teklifler, indirimler ve promosyonlar sunabilirsiniz. Ayrıca müşteri sadakat programları ve müşteri ilişkileri yönetimi gibi özellikleri de içerir. Geçtiğimiz dönemde müşterilerimizin hizmetini aldığımız, müşteri deneyimlerini iyileştirmek ve işletme performansını artırmak için tasarlanmış Android tabanlı satış yazılımımız DineFlex ile mağazanın herhangi bir yerinde tabletle siparişi tamamlayabilir ve kablosuz olarak e-arşiv düzenleyebilirsiniz. Hem de offline çalışma özelliğiyle. Bu ürünümüzde işletmelerin ihtiyacına göre özelleştirilebilir, yönetilebilir ve esnek bir yapıya sahip olabilirsiniz. DineFlex, kullanıcı dostu arayüzü ve kullanım kolaylığı ile kullanıcı işlemleri süresini yarı yarıya kadar kısaltır. Online veya offline çalışabilen DineFlex, dokunmatik ekran sayesinde klavye ve fareye ihtiyaç duymadan kullanım imkanı sunar. Bunun yanı sıra satış belgesi, e-fatura, e-arşiv fatura, gider pusulası ve fişlerdeki karmaşık satış hareketlerinin sadeleştirilerek belge yazılmasını sağlar. En yeni ürünümüz YN500 ise işletmelerin satış yönetimini kolaylaştırıyor. Özellikle esnek çalışma isteyen yerli ve yabancı perakende işletmeleri için ideal bir çözümdür. Tüm resmi gereksinimleri karşılamasının yanı sıra satış işlemlerini hızlandıran ve müşterilerin ödeme yapmasını kolaylaştıran bir dizi özellik içeriyor. Ayrıca YN500'ün satış programları entegrasyonu ile sahada alışılmış, uzun süredir kullanılan satış otomasyonu ERP yazılımlarının EnPOS performansına sahip YN500 cihazlarıyla beraber kullanılmasını sağlamasını hedefliyoruz. Bunun dışında küçük esnaf, yerel market ve işletmelerimizin ekonomimizin bel kemiğini oluşturduklarını biliyor ve onları desteklemeye çalışıyoruz. Bugün EnPOS olarak büyük mağazaların rekabetiyle mücadele etmek zorunda kalmalarından dolayı onların büyümesine ve gelişmesine yardımcı olmak için özel olarak tasarlanmış perakende yazılımı ve donanım çözümleri sunuyoruz. Küçük işletmelerimiz için özellikle üretici konumunda olduğumuz yazar kasa çözümlerimiz kurumların maliyetlerini düşürürken kendi müşterilerine de daha iyi hizmet sunmalarını sağlıyor. EnPOS ürünlerine yapılan yatırım maliyeti rakip ürünlerin aylık, yıllık yazılım ve donanım giderleri ile karşılaştırıldığında yarı yarıya düştüğünü görüyoruz. Ayrıca işletmelerin vergi ve diğer yasal yükümlülüklerine uygun olarak işlem yapmalarını sağlayarak gönül rahatlığı ile işlerine odaklanmalarını sağlıyoruz. Temel hedeflerimizden birisi de küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin büyümesine yardımcı olmak ve bu işletmelerin rekabet güçlerini artırmak. Gerçekleştirdiğimiz projelerde küçük işletmelere özel indirimler, promosyonlar ve farklı destekler sunuyoruz. Ayrıca işletmelerin ihtiyaç duydukları konularda danışmanlık hizmetleri de veriyoruz.
Önümüzdeki dönem sektörün ihtiyaçlarını çok iyi analiz ederek EnPOS perakende çözümleri başlığı altında ön ve arka ofis entegrasyonunu sağlayabileceğiniz bulut çözümü ile karşınızda olacağız. Anahtar teslim ve her işletme özel olarak kurgulanacak bu çözüm ile sektöre ayrı bir dinamizm getireceğimize inanıyoruz. Tek noktadan hızlı entegrasyonuyla kullanıma açılacak olan ürünümüz ile yatırım maliyetlerini de minimuma ulaştırmış olacağız. Tüm işletmelerimizi ve yerel esnaflarımızı aradıkları çözümleri projelendirmek üzere EnPOS ile işbirliği yapmaya davet ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum.